Bana zıpla de. Basarken çek, şey yap, zıpla de bana.
Zıpla.
Bolu <laughs> Abant Gölü. Bayram için çok güzel bir yer. Vakit geçirmek için gerçekten çok güzel bir yer. Burayı görmek için Rize'den buraya geldim. Gerçekten çok güzel havası, böyle ağaçları falan çok güzel.
Bayram tatili için Bolu Abant'ı tercih ettik biz ailemizle. Çok güzel burası. Yani geziyorsunuz, sıkılmıyorsunuz. Doğa yürüyüşü yapabilirsiniz. Pikniğinizi yapabilirsiniz. Hem de güvenli, çok güzel temiz havası var. Yani şehrin gürültüsünden bunaldıysanız Bolu Abant'a gelebilirsiniz.
Sen şimdi buralarını sıktıkça senin buraların kırışıyor.